Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Satılmış Alkan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün neredeyiz? Bahçemizdeyiz. Bugün ne yapacağız? Şöyle göstereyim size. Sabah geldik. Şöyle bir güzel bir melemen yanmaya başladık. Onun çekimini de yapacağım size. Şu şekilde melemenimizi yapacağız. Semaverimiz kaynıyor. Semaverimiz de kaynıyor. Ondan sonra bugün çalışacağız. Biraz iş tutacağız. Burada da gördüğünüz gibi anam çapa yapmaya başladı. Fasulyelerimizi kazıyor. Evet. Fasulyelerimizi kazıyoruz. Yani siz piknik deyin. Biz çalışma, iş işte, köy işi diyelim. Ne derseniz deyin. Ama burada sabah güzel bir şey yapacağız. Evet. Melemenimiz hazırlanıyor şöyle. Sabah kahvaltımızı burada yapacağız arkadaşlar. Semaverimiz kaynıyor. Görüldüğü gibi. Of. Yani tarlada hem iş hem çalışma hepsi de var. Kim kim geldik? Annem, ben, kızım birlikte geldik. Hanım şöyle suyun kenarında gördüğünüz gibi akar var burada. Evet. Şöyle yemeğimizi yapacağız. Sabah kahvaltımızı yapacağız. Güzel ne? Nasıl, zor mu kazması? Kolay mı? Tamam. Şimdi biz de gireriz bir sıra da. Çabucak kazı veririz. Olmaz mı? Ya işte. Fasulye tarlası arkadaşlar burası. Başka da bizim zaten ektiğimiz bir şey yok. Sebzelerimizi köyde evin yanına ekiyoruz. Biraz taşlı herhalde. Biraz taşlı mı? He? Taşlı mı? Yani bugün şöyle güzel bir kahvaltı. Kahvaltımıza melemenimize domatesimizi kattık. Şöyle soğan, biber.
Çayımız da kaynıyor. Şöyle güzel bir şey yapacağız. Kahvaltımızı yapacağız. Sonra çalışmaya başlayacağız arkadaşlar.
Top, yeri çırpıyor da topraklar dökülüyor şimdi.
Evet, melemenimiz şöyle karıştıralım melemeni.
Şunu da yanına.
Hanım yanmasın dedi. Biz karıştıralım dedik. Evet. Mis gibi. Şöyle temiz havada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kahvaltımız hazırlanıyor. Çayımız kaynadı. Semaverde. Şöyle domatesimizi, her şeyimizi kestik artık. Kahvaltımızı bugün burada yapalım dedik. Yumurtaları kır istersen. Evet, melemenimiz. Şurada su motoru gördüğünüz gibi çalıştığı zaman sesinden durulmaz. Erol arkadaşımızın su motoru. Kaç tane yumurta kıracağım?
Üç tane geç.
Kır bakalım. He?
Ete ete.
Yeter dur ya. Köy yumurtası değil mi bunlar? Evet, gördüğünüz mis gibi köy yumurtası. Sabah kahvaltımız bugün bahçede. Şöyle temiz havada. Duyuyorsunuz, kuş seslerini duyuyorsunuz. Kuş sesleri eşliğinde kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Siz deyin piknik, biz işte
Aralara atmış olabilirim. Bitiyor zaten onlar belli.
şu su şuradan akıyor. Melemenimiz. Efendim? Melemen mi, menemen mi? He?
Meleme.
Melemen. Sizce arkadaşlar melemen mi, menemen mi?
Evet. Melemenimiz oldu. Evet arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Şöyle
Bardakta doğru.
mis gibi soframız hazır. Yerde yiyeceğiz arkadaşlar. Evet, hanım komşumuz var arkadaşlar, onu çağırmaya gitti. Tabi burada yemek birlikte yenir köyde. Komşuluk halen köylerde var. Bunu da söyleyeyim. Yani şuradan komşun çalışıyorsa komşu sana gelir. Sen komşuya gidersin. Evet arkadaşlar. Evet. Anam da şurada bir çıkım çıkmış arkadaşlar. Herhalde bu kadar yeter dedin sen, değil mi? He? Tamam. Evet.
Evet arkadaşlar, tarlamızı çapaladık. Otlarını hallettik. Fasulyelerimizin gördüğünüz gibi tarla çapaladık. Şimdi komşu kiraz alın dedi. Oraya gideceğiz. Biraz kiraz alacağız. Ama evet, tarlamızı çapaladık dediğim gibi. Artık
Bir tane poşet al.
komşunun kirazına gideceğiz. Kiraz alın dedi.
Anana herhalde poşet al.
Biraz kiraz alacağız oradan. Allah böyle çalışanlara kolaylık versin arkadaşlar. Gerçekten zor.
Yatakta, yatağın sudan da inin.
Yani sıcakta çapa yapmak olsun, ot toplamak olsun. Yani tarım işçilerine kolaylık versin. Allah onlara kolaylık versin arkadaşlar. Gerçekten zor. Yani biz bizim yani ektiğimiz yer çok az bir şey ama hakikaten kolaylık versin. Evet arkadaşlar, şu anda kiraz bahçesine daldık. Kiraz yiyoruz. Şöyle kiraz dağı olmuş dalından arkadaşım bahçesine söyledik. Zaten alın diyorlar. Yoksa ziyan oluyor. Kirazlar baya baya olmuş. Biz de kirazlardan alıyoruz. Burada tabii her şey bedava diyoruz ya arkadaşlar köy yerinde. Gerçekten de bedava. Ama gördüğünüz gibi dallara da büyük bir arkadaş girmiş. Koca arkadaş. Kiraza çıkar bu koca arkadaş. Bütün dalları kırmış.
Hatta yok ama öyle bir.
Yedin mi?
He?
Tadı yok fazla diyor.
Yok mu?
Ötekilerin varsa onlardan al.
Hmm. Dalları kırmış, bunları yer arkadaş. Bunun bir özelliği var. Bunlarda da var yani bu. Koca arkadaşlar dalları kırmış. Şöyle. Diğer, şu sarı sarı kiraz mı? Şu sarı kiraz bir değişik herhalde. Bunun da daha fa- farklı olur. Daha güzel olur bunun yemesi. Çok tatlı olur arkadaşlar bu. Evet. Yok değil. Değil be. Evet arkadaşlarım. İşimizi bitirdik. Sabah menemenimizi yedik. Şöyle kanal boyunda. Su da yanımızda şarıl şarıl akıyor.
Çekilmiş.
Bahçemizi hallettik. Şimdi toplanıyoruz artık. Yavaş yavaş köydeki evimize gideceğiz. Evet. İşimizi bitirdik. Şöyle şimdi köye gideceğiz. Artık toplanıyoruz. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve zili açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden izlediğiniz için te- çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.